Of. Ziraat Türkiye Kupası ilk tur. Şu an ligde lideriz. Bu ne? Olmaz. O nasıl kaçtı? Seri yapacağız arkadaşlar. Menajerlik serisi. Kariyer mobil. Abone olup sizden tek isteğimiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. İlk tur yenelim ki iyi yerlere gelelim ki iyi takımlarla oynayalım. Mesela Galatasaray, Fener, Beşiktaş gibi. Trabzon gibi takımlarla oynayalım. Çok şey geldi. Ben de şu an yani onları nasıl atamıyorum? Ne oluyor? Attılar abi, atamıyor, atarlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yine direkt 11 dakika oldu bitti. Yine direkt, yine direkt, yine direkt. Şimdi bir şut. Direkt olmasın yani. Evet, şimdi ikinci yarı başladı. Çok geliyor. Turist Simülatörü yoksa gelecek. Arkadaşlar. Akden arkaya. Deniz Kada. Şimdi Kırşehir geliyor arkadaşlar. Şut atamadım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yoruldu oyuncular. Aslında değiştirmemiz lazım. Gel. Zero sen de gir. Zero atıyor. Tamam. Bir değişik. Hepsini girdirdik. Değişiklik hakkımız bitti. Şimdi bir kötü, çok kötü, çok kötü vurdu. Çok kötü. Maalesef. Hadi ya. Neyse, beraber kaldık. Bakalım. Arkadaşlar. Yoruldular aslında. 2 dakika sen oyna. Ondan sonra.